Merhaba yavrular. Bugün e, ağırlık merkezi ile ilgili sorular çözeceğiz. Konu anlatım videosunu izlemenizi öncelikle tavsiye ediyorum. E, K merkezli çember ile N merkezli çember aynı telden yapılmıştır. Aynı telden kesilmiştir de diyebilir. Bir, bir kere ağırlık yerine tellerde ne kullanıyorduk? Uzunluk. Bunu unutmayacağız. E, çember olduğuna göre uzunluk demek ne demek? Çevresini kullanacağız demek. Peki çemberin çevresi neydi? Onu bir hatırlayalım. iki pi r formülüyle buluyorduk. Şimdi ilk önce birincinin hemen şuradan kütle merkezini gösteriyorum. Nedir? Çevresi için yazıyorum. Her bir aralığa da r diyelim sizinle. Ne diyelim? iki pi çarpı iki r. Bununkini gösteriyorum. Bununki de iki pi çarpı yarıçapı r olduğu için r diyorum. Bu ne oldu? dört pi r diyelim ona. Yani biz bunun ağırlığına g dersek bunun ağırlığına iki g diyebiliriz. iki pi r'nin iki katı dört g olduğu için. Şimdi kütle merkezinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, ne yapabilirim? İki yolla yapabilirim. Bunu daha önce söylemiştik. Ne yapalım? Şöyle yapabiliriz. Birinci yol bilmiyoruz diyelim. Buraya çıkaralım bunları. Hiçbir özel yöntem bilmiyoruz ya da özel durum olmayabilir. Aralarındaki uzaklık bir, iki, üç R. üç R diye yazıyorum. iki G'den uzaklığına işte şurada bir yerde olsun diye tahmin ediyorum. X diyorum. G'den uzaklığına da üç R eksi X deyip şimdi buraya göre tork alacağız. Ne yapıyoruz? Bakalım hemen. iki G çarpı X, G çarpı üç R eksi X'e eşittir. E, G'leri sadeleştirdik. iki x eşittir üç R eksi X deriz. üç x eşittir üç R, X eşittir bir R. Birinci yöntem bu. bir R bulduysak X nereden uzaklığa demiştik? iki G'den uzaklığa demiştik. iki G'den uzaklığa X dediysek bir R kadar gidersek cevap L noktası çıkmış olur. Peki daha pratik bir yol var mı? Var. Bu özel durum varsa eğer şöyle yapabiliyoruz. Ne yapıyorduk çocuklar? Diyorduk ki bunların ikisinden uzaklıkları ters orantılı olacak şekilde giderek bileşkenin yerini bulabiliriz. Yani bundan bir birim gideceğim. Bundan iki birim gidip bileşkenin olduğu yeri buluyorum. Bitirinceye kadar aradaki uzaklıklara devam ediyoruz. Bundan bir birim geldim. Buradan da iki birim gelirsek bileşken nerede olmuş oldu? L noktasını bulmuş olduk. Evet. Şimdi buna bakalım. Burada ne diyor? O bir merkezli levhadan O bir O iki merkezli parça çıkarılıp yan tarafa eklendiğinde ağırlık merkezi ne kadar yer değiştirir diye soruyor. Birincisi levha dediği zaman ağırlık yerine ne kullanıyorduk? Alan kullanıyorduk. E burada bakıyoruz daire şeklinde levhamız varsa onun alan formülü neydi? Pi r kareydi. Bunu da unutmayacağız. Hemen diyoruz ki bütün parça parça bütün haldeyken ağırlık merkezi buradaydı. Ne kadardır? Pi çarpı iki R'nin karesi kadar olmuş olacak. Buradan dört pi r kare gelir.
Ne yaptık? Çıkarılan parçayı yukarıya doğru göstermenizi anlatım videosunda anlatmıştık. Pi çarpı, e bunun yarıçapı da R kadar. R'nin karesi diyorum. Toplam iki R olduğuna göre burası R'dir, burası R'dir. Bakın böyle bırakmamışım. Böyle bırakabilirdim ama ne yapmışım? Yan tarafa eklemişim. Eklenen parçaların ağırlığını aşağıya doğru gösterdiğimizi söylemiştik. O halde şöyle bir şey yapabilirim. Bunun ağırlığına G dersem, bunun ağırlığına da G, bunun ağırlığına da dört G diyebilirim. Şimdi ne yapalım? Şuraya çıkarıyorum bakın hepsini. O bir merkezi burası. Aşağıya doğru dört G ağırlığı var. Ondan R kadar uzakta çıkardığım parça var. Ondan burası R, iki R kadar uzakta da ne var? Eklediğim parça var. Bileşkenin nerede olduğunu bilmiyorum. Rastgele atıyorum. Diyorum ki mesela nerede olsun? E, ne kadar yer değiştirmiştir dediği için o birden uzaklığına x diyelim. Burada olmuş olsun. Şimdi buraya göre tork alırsanız bakın dört G bu tarafa çevirmeye çalışır. Bu G bu tarafa çevirmeye çalışır. Bu da tek başına bu tarafa çevirmeye çalışır. O halde buraya göre tork aldığımızda ikisini beraber yazacağız. Yazıyorum. dört G çarpı X eşittir değil değil artı aynı tarafa yazacağız demiştik. G çarpı şu uzaklık lazım. Bakın burası toplam R ise burası R eksi X kalmış olur. Çünkü buraya X demiştim. G çarpı R eksi X diyorum eşittir. G çarpı şimdi şu uzaklık lazım bana, onu başka bir renkte göstereyim. Şuradaki uzaklık lazım. Nedir burası? Şimdi bu aradaki uzaklık toplam üç R. Burası iki, burası R, üç R. Buraya X demişsek o zaman ne kalır? üç R eksi X kalır. Buraya da o zaman G çarpı üç R eksi X diyorum. Şimdi gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Şurada bütün G'lerden kurtulabilirim. Burada ne kaldı? dört x kaldı. Artı R eksi X kaldı. Bu tarafta da üç R eksi X kaldı. Ne oldu? Şuradaki şunlar iki tane eksi x birbirini götürdü. dört x eşittir. R'yi de bu tarafa atıyorum. iki R kalır. X'i buradan çekersek R bölü iki kalır. Yani şurada. R bölü iki kadar uzakta. Şuradadır yeni ağırlık merkezi. Ne kadar yer değiştirmiştir diye sorduğu için de R bölü iki kadar yer değiştirmiştir diyebilirim. Evet. Üçüncü sorumuza geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Bununla iki farklı yöntemle yapacağım yine çocuklar. Bakın. Birinci yol bu. Bunu bir kere daha çizmiş miyim acaba? Keşke çizmiş olsaydım. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. İyi izleyin. İlk önce klasik yöntemlerle. Diyorum ki bu üçgen bütün haldeyken, bütün haldeyken ağırlık merkezi neredeydi? Kenardan bir, iki, üç, dört, beş, altı birimse bu. Kenardan iki birim yani dört birim E, pardon köşeden dört, kenar diyorum ya. Köşeden dört birim, kenardan iki birim burası olmuş olacak. Bütün haldeyken, bütün üçgenken burasıydı ağırlık merkezi. Sonra çıkarılan parçada küçük bir üçgen var. Onun ağırlık merkezi de burada diyecektim. Biraz önce yaptığımız gibi işte alanını bulacaktık. Buraya diyecektik ki e, x kadar uzaklıkta diyecektim. Sonra bileşkesini alacaktım. Yapacaktım ama daha kolay bir yöntem var mı? Bence var. Nasıl var? Bakın şimdi ne yapıyorum? Bildiğim şekilde parçalayabilirim çocuklar şekilleri istediğim kadar. Bakın bu yöntemle yapmayacağım. Yani bütün üçgenken ağırlık merkezi buradaydı. Bütün üçgenin ağırlığını bulayım. Ondan sonra çıkarayım, bir de çıkarılanı bulayım. Onunla yapmayacağım. Şöyle yapıyorum. Bakın şuradan ay, yanlış yerden çiziyorum. Şöyle böldüm. Burayı da böyle nokta nokta çiziyorum. Ne yaptım? E'nin üzerindeki noktayı yazdım. D'nin üzerindeki noktayı, bunları hep böyle işaretledim. Şimdi bakın elinizde birbirinin aynısı olan üç tane üçgen çıktı. Birinci üçgen, her bir üçgenin ağırlığı G olsun. Şu üçgen, şu yeşille taradığım üçgenin ağırlık merkezi şuradadır. Bu G olmuş olsun. Sonra alt taraftakini maviyle tarayalım. Şurada maviyle taradığım üçgenin ağırlığı buradadır. O da G olsun. Tamam mı? Burada bir tane üçgen kaldı. Onunki de buradadır. O da G'dir. Şimdi nasıl yapıyorum? Diyorum ki şu G ile şu G aynıysa bileşkeleri tam ortalarında iki G olur. Şimdi elimde ne var? Burada bir tane G var. Burada bir tane iki G var. Bileşke nerededir? Mutlaka D ile E arasında olmuş oldu zaten. D, E arasında diyorum buraya. Tam uzaklığını sorsaydı, hadi buraya bir birim versin. Atıyorum işte kaç birim olsun? üç birim olsun. Bütün noktalar arası uzaklık üç birim olsaydı nerede olur deseydi, ne kadar uzakta olur deseydi. Şimdi burayı üç eşit parçaya bölüyorum. Bakın burası üç birim olduğu için. iki birim olandan bir geliyorum. bir olandan bir, iki geliyorum. Bileşke nerede olmuş oldu? Burada olmuş oldu. Bu noktanın işte kaç santimdir? bir santim kaydı diyebiliriz. Ya da noktalara isim verirdi, yerini bulurduk. Tamam mı? Bunu da geçiyorum. Bilinen şekillere bölmek zaman kazandırır. Her seferinde ilk iki soruda yaptığımız gibi yapmayacağız. Mesela buraya da bakın. Burada da şunu yapabilirim. İşte üçgen, e, daire bütün haldeyken ağırlık merkezi buradadır. Çıkarılan üçgeninki buradadır. Ekleneninki buradadır diyebilirim. Ama onu yapmayacağız. Onu böyle e, ilk iki soruda olduğu gibi mesela biraz önceki soruyu getireyim. Bu sorudaki gibi mesela burada bildiğim şekilleri parçalamak, görmek daha zor. O yüzden bunu böyle yaptım. Ama bu üçgenli soruyu bildiğim şekilde parçalıyorsam hiç bununla uğraşmama gerek yok. Ha, bunu da yapabilirdik aslında. Derdiniz ki buraya bir tane yuvarlak çizerdiniz. Bakın ikisi birbirinin aynısı. Şu şekilde bu şekilde simetrik deyip bunu da yapabilirdim. Ama bunu bu yöntemle yapmış oldum. Şimdi bunu da kolay olan yöntemle yapalım. Bildiğim şekilde simetrik böleceğim. Nasıl yapabilirim? Şu üçgenin simetriğini çizsem acaba nasıl olur diyorum. Bakın şunu. Kelebeğe benzeteceğim çünkü burayı. Onu istiyorum.
Bakınız, çizdim. Şimdi daireden geriye ne kaldı? Birbirinin aynısı dört tane parça kaldı. Şu maviyle taradığım yer. Bu maviyle taradığım yer simetrik bir şekilde bunların ağırlıkları buradadır. Nasıl bulacağız bunu? Şöyle yapabiliriz. Büyük dairenin alanından iki tane üçgeni çıkarttık. Ya da işte nasıl çıkarabiliriz? Bir tane kareyi çıkartmış olduk diyebilirsiniz. E, şurası bir karedir çünkü. Ama üçgenin ağırlığı da lazım olacak bana. Öyle yapalım. Şunu yapalım. Üçgenin şu kenarı, bakın yarıçap on sekiz ise bu kenar ne olmuş oldu? otuz altı olmuş oldu. Burası on sekiz ise zaten şurası da on sekiz. Üçgenin alanı bulalım. Santimetre. Taban otuz altı, yükseklik on sekiz bölü iki diyorum. Buradan ne gelir? dokuz, otuz altı çarpı dokuz. Böyle kalsın. Biz belki oradan bir katsayı vermiş oluruz. Kalsın şimdilik öyle. Şimdi büyük dairenin alanı bulalım. Pi r kare diyeceğim ona. Pi çarpı on sekizin karesi diyeceğiz. Ne gelir buradan? Hatta şunu da on sekiz çarpı on sekiz yazsaydım iyiymiş. üç çarpı on sekizin karesi diyorum. Ee, bunu nasıl yapalım? otuz altıyı da on sekiz çarpı iki çarpı dokuz diyorum. Bu bunun kaç katı olur? Ee, bu da on sekiz oldu. Yani şuna üç G dersem buna bir G diyebilirim. Burada bir tane on sekizin karesi var. Burada üç tane on sekizin karesi var. Güzel. Şimdi büyük daireyken bunun alanı üç G idi. Ama ben ne yaptım? İki tane her bir üçgende bu arada G. Bakın şu üçgen ağırlığı G. Bu üçgenin ağırlığı G. Bu üçgenin ağırlığı G. Şimdi ben ne yaptım? Şu büyük dairenin alanı üç G idi. İki tane G'yi çıkarttım. Ne kaldı? Bir tane G kaldı. E şurada kelebek şekli oluştu. Bakalım onu görebilecek miyiz? Şu üçgenle şu üçgen bir kelebek oluşturdu. Simetriktir. Onların ağırlığı da buradadır. O da nedir? iki G'dir. Çünkü her birine bir G demiştik. E şimdi arayı bölelim. Bakın bundan bir birim, iki birim gideceğim. Bundan bir birim gideceğim. Ne yapıyorum? Şurayı üç eşit parçaya bölüyorum. Toplam on sekizdi. altı, altı, altı diye bölersek bundan bir, iki geliyorum. Bundan bir birim geliyorum. O halde bileşke burada olmuş oldu. O'dan ne kadar uzakta olmuş oldu? O'dan toplam on iki santimetre uzakta olmuş oldu. Evet, bundan da çıkıyoruz. Buna bakalım. Bu da klasik bir sorudur. Böyle açılı vermiştir. Bunu açılı bulmak tabii ki böyle yok eklenen parça, yok çıkarılan parça dersek biz bunu bulamayız. Ne yapıyoruz? Biraz önceki yaptığımız gibi benzer şekilde bölmeye çalışıyorum. Bakın simetrik şekilde. Şuralar otuz derece olan açılar. O halde şurayı da şöyle uzatırsam, bunu da uzatırsam, bakınız tamamen şöyle yapalım. Bütün otuz derecelik Ya da altmış bütün olarak düşünelim. altmış derecelik dilimin ağırlığına G diyelim. O halde üç yüz altmış derecelik kaç olur? altı G olmuş olur. Şimdi ben ne yaptım? Toplam bütün daireyken ağırlığına bunun altı G kabul etmiş oldum. Şimdi burada şu iki tanesi bakın tam simetrik iki dilim. Bu parçanın iki G, bu parçanın iki G. Bileşke ne olur burada? iki G olur. Şimdi daire bütün haldeyken ağırlığı altı G'ydi. Siz şimdi iki tanesini çıkarttınız, geriye dört kaldı ve bakın şu yeşille taradığım iki tane dilim de birbirine tam simetrik. Yani burada toplam ne olur bu sefer? dört G olur. Yine biraz önce kuralın aynısı geldi. Bundan bir birim gidip bundan iki birim gidersem bileşkenin olduğu yeri bulurum. Bir birim geliyorum. bir, iki birim geliyorum. Nerede olmuş oldu? K noktasında olmuş oldu. Bu yöntem çok güzel. Bunu e, uyguladığınız zaman sorularda inanılmaz zaman kazanırsınız. Simetrik parçalamak, şekli size verilen şekli simetrik bir şekilde bölmek. Ve bu da son sorumuz. E, dedik ki aynı maddeden yapılmışsa işte ağırlık yerine e, boy kullanabiliyoruz, hacim kullanabiliyoruz, alan kullanabiliyoruz ama her zaman aynı maddeden yapılmamış olabilir. Bu soruda özellikle farklı öz kütlede iki tane madde verdik. Bakalım öz kütleyi devreye nasıl sokacağız? Hemen bakıyoruz. Yarıçapı iki santimetre olan dairenin öz kütlesi D bir, kare levhanınki de D ikiymiş. E, bu arada P üç diye yazayım şuraya. P üç alalım. Kütle merkezi O bir ve O ikinin kütle merkezi K noktası oluyormuş. Şimdi bakın bunun ağırlığı, şimdi bu eğer aynı maddeden yapılsaydı ağırlık yerine alan kullanacaktım. Şu uzunlukların her birine R diyelim sizinle. Şöyle uzatırsak o zaman burası iki R olmuş oldu. Ne diyorum? Pi çarpı dört R kare. Pi dört R kare olacaktı. Bunun ağırlığı yerine de ne yazacaktım doğrudan? İşte karenin bir kenarı dört R ise on altı R kare diyecektim. Şimdi bunlar aynı maddeden yapılmamışsa bu farklılığı buraya eklemek zorundayım. Bunun öz kütlesi D bir, bunun öz kütlesi D iki diye buraya eklemek zorundayım. Ama soruda bana neyi vermiş? Bileşkenin olduğu yeri vermiş. Yani bileşke ağırlık merkezi K ise K'ya göre tork aldığında bunlar birbirini dengelemek zorunda. Hemen K'ya göre tork alıyorum. Bakın şurası on iki tane R'nin karesi çarpı D bir çarpı uzaklığı bir R eşittir. Burada on altı tane R kare çarpı D iki uzaklığı ne kadar? üç birim. Bunu yazdıktan sonra artık gerisi kolay zaten. R karelerden kurtulalım. Ee, bunu neyse şöyle yapayım. on iki tane R'lerden de kurtulalım. Buraya ben bir daha şuraya üç R yazmamışım bir saniye. Şunu da yazayım. Sadeleşmeyecek yoksa oradaki R kalacak orada. Şunu R yazalım. Hemen bakalım. R'leri sadeleştiriyorum. Ne diyorum? on iki tane D bir eşittir on altı çarpı üç çarpı D iki diyorum. Buradan şununla şunu sadeleştirsek dört olur. dört ile on altıyı sadeleştirsek dört olur. D bir eşittir dört tane D iki. D bir bölü D ikiyi seçersek cevabımız ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. Evet çocuklar, umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.